Hiç düşündünüz mü? Farkında bile olmadan nasıl kontrol ediliyoruz? Filozof Byung-Chul Han'a göre modern toplumda bizi şekillendiren çok zekice bir iktidar tekniği var. Hadi gelin bu yeni kontrol biçiminin hayatlarımızı nasıl derinden etkilediğine şöyle bir bakalım. Şu modern hayatın en büyük çelişkisi bu değil mi zaten? Tarihte hiç olmadığımız kadar özgürüz ama aynı zamanda tükenmişlik ve depresyon rekor seviyede. Peki nasıl oluyor da özgürlüğün kendisi bizi bir nevi esir alıyor? İşte bu alıntı sorunun tam da kalbine dokunuyor. Ya asıl düşmanımız dışarıda değil de içimizdeyse? Ya bizi asıl yoran şey o bitmek bilmeyen yapabilirim hırsımız ve kendi kendimize koyduğumuz hedeflerse? Bu çelişkiyi çözmek için önce iktidarın bildiğimiz o eski yüzüne bakmamız lazım. Hani şu bize sürekli hayır diyen, yasaklayan baskıcı güce. Eskiden güç dediğimiz şey tamamen bedenle ilgiliydi. Yani bildiğiniz kas gücü. Bu geleneksel iktidar insanları fabrikalarda çalışacak birer makine parçası gibi görüyordu. Tek amaç bedeni disipline etmek ve onu daha üretken kılmaktı. Odak noktası tamamen fiziksel güçtü. Bu sistemi gözünüzde bir hapishane ya da fabrika gibi canlandırın. Her şeyin yeri belli, kurallar net, herkesin görevi tanımlı. Amaç ne? İtaatkar ve disiplinli insanlar yaratmak. Bunun sembolik hayvanı da köstebek. Neden? Çünkü sadece kendisine çizilmiş tünellerde ilerleyebiliyor, dışına çıkamıyor. Ama şimdi bambaşka bir çağa geldik. Baskının yerini çok daha ustaca bir yöntemin, yani baştan çıkarmanın aldığı bir döneme. Ve işte Han'ın o meşhur kavramı karşımızda. Psikopolitika. Bu yeni güç bize hayır demiyor. Tam tersine sürekli evet, daha fazlasını yapabilirsin diyor. Bizi durdurmak yerine sürekli motive ediyor ve tam da bu bitmek bilmeyen motivasyonumuzu kendi çıkarı için kullanıyor. Han'ın kullandığı bu metafor aradaki farkı o kadar net ortaya koyuyor ki, eskiden sistemin istediği belirli sınırlar içinde hareket eden itaatkar köstebektik. Şimdi ise sürekli kendini geliştiren, esnek ve girişimci yılan olmamız bekleniyor. Biri kapalı tünellerde yaşıyor, diğeri ise açık ağlarda özgürce süzülüyor. Peki bu kadar köklü bir değişim neden yaşandı? Cevap aslında basit. Kapitalizm artık kaslarımızla değil, ruhumuzla ilgileniyor. İşte olayın koptuğu yer tam da burası. Sömürünün odağı artık bedenimizden ruhumuza kaydı. Kapitalizm artık bizim kas gücümüzle ilgilenmiyor. Yaratıcılığımızla, duygularımızla, iletişim becerilerimizle ilgileniyor. Yani asıl üretken olan şey artık ruhumuz.
Neoliberal sistemde her birimiz adeta kendi hayatımızın C E O'su oluyoruz. Sürekli kendimizi optimize etmeye, daha verimli olmaya, kendimizin en iyi versiyonunu yaratmaya çalışıyoruz. Kısacası hem efendi hem de köle haline geliyoruz. Patron da biziz, işçi de. İşte sistemin dehası da tam olarak burada yatıyor. Neden devrim olmuyor? Çünkü bir projede başarısız olduğumuzda ya da tükendiğimizde sistemi değil kendimizi suçluyoruz. Yeterince iyi değildim, daha çok çabalamalıydım diyoruz. Yani öfkemiz dışarıya değil, doğrudan içimize yöneliyor. Peki bu modern psikopolitikayı bu kadar görünmez ve bu kadar etkili kılan şey ne? Cevabını aslında hepimiz biliyoruz. Büyük veri. George Orwell'ın Büyük Biraderini bir anlığına unutun. Bugünün gözetim toplumu çok daha zekice işliyor. Neden mi? Çünkü ona zorla değil, tamamen gönüllü olarak katılıyoruz. Kendi kendimizin gardiyanı haline geliyoruz. Aradaki fark o kadar net ki, değil mi? Eskiden zorla susturulan mahkumlar vardı, şimdi ise kendi isteğiyle durmadan paylaşım yapan kullanıcılar var. Tehditkar bir gardiyanın yerine ise bize ne istediğimizi söyleyen dost canlısı bir algoritma aldı. Büyük verinin asıl korkutucu gücü de burada başlıyor zaten. Biz daha ne istediğimizi fark etmeden o bizim arzularımızı ve bir sonraki adımımızı tahmin edip bizi yönlendirebiliyor. Bu veri toplama işinin boyutu gerçekten akıl almaz. Mesela Acxiom diye tek bir şirket yaklaşık üç yüz milyon Amerikalının kişisel verisini elinde tutuyor ve satıyor. Bu artık kişisel bir durum olmaktan çıkmış, kitlesel bir kontrol mekanizmasına dönüşmüş durumda. Ve bu verilerle ne yapılıyor biliyor musunuz? İşte işin en acımasız kısmı da bu. Dijital bir sınıf sistemi yaratılıyor. Ya pazar için değerli bir parlayan yıldızsınız ya da kelimenin tam anlamıyla ekonomik bir çöp olarak damgalanıyorsunuz. Şimdi gelin tüm bu büyük teoriyi gündelik hayatımıza, yani her gün yaptığımız o basit, masum tıklamalara bağlayalım. Han'ın bu tespiti gerçekten çok güçlü. Beğen butonu dijital çağın aminidir. Attığımız her like, farkında olmadan bu kontrol sistemine boyun eğdiğimizi ve onu onayladığımızı gösteren bir imza gibi aslında. Düşünsenize, akıllı telefonlarımız adeta yanımızda taşıdığımız birer günah çıkarma kabini gibi. Sürekli olarak hayatımızı itiraf ediyor, en özel anlarımızı paylaşıyor ve kendimizi sistemin okuması için adeta açık bir kitap haline getiriyoruz. Ve bu da bizi o en can alıcı, en sarsıcı soruya getiriyor. Algoritmalar sizi sizden daha iyi tanıdığında kontrol gerçekten kimde? Özgür irade dediğimiz şey belki de sadece muhteşem bir yanılsamadan ibarettir.